Evde fazla kalan pastaları dönüştürüyorum. Pastamı şöyle aldım. Bir tane de şöyle bir pastam var. Pasta kekim var. Bunu da dahil edeceğim. Of, kabım birazcık küçük geldi ya. İnanamıyorum gerçekten. <laughs> Nasıl bir şey çıkacak hiç bilmiyorum ya. Acil müdahale. Acil müdahale. Sizce bundan bir şey çıkacak mı ya? Bana bir kakao verir misin?
Biz onları yiyecektik ya.
At bir paketi.
Çok olur.
At at. Bebeğim bir şey isteyeceğim senden.
Şarkı söyleyeyim değil mi? Ah benim o gözünün içine bakarken kendimi kaybettim sevgilim.
Ya bak. Nasıl bir şey çıkacak bundan ya? İmdat. Ay yeter, ben şunu şuraya alacağım ya. Ay eldivenler elimden çıktı yani. Böyle tarif videosu mu olur ya? Eldiven değişikliğine gittim. Bakın böyle şeyler oluyor. Çekmeceyi bir atayım mı?
Kana yeniyorum. Al.
Gittim ama ben video...
Bu anlatacağım.
Aşkım gel bir şarkı söyle.
Kandım.
Şımarık söylüyorsun. Hiç böyle konsantrasyonunu bozmuyorsun normalde.
Hatırlayamadım kelimeleri.
Tamam.
Kendine çok iyi bakıyorsun.
Sen de çok iyi bakıyorsun.
Hadi sağ ol.
Hadi. Hadi eyvallah. Şöyle yuvarlaklarımı yaptım. Oh çok ağır. Şimdi bu buzdolabına gidiyor. Çıkı çıkı çikolata erittim. Birazcık fındık çektim. Biraz da Hindistan ceviziyle süsledim. Şimdi fındıklılar bu şekilde oldu. Hindistan cevizliler de hazır. Şimdi tadına bakacağız. Sen Mehmet Şef misin? Aşkım yavaş. Nasıl aşkım?
Dürüstçe mi?
Hı hı.
Ben biraz gereksiz buldum.
Hayır, dürüstçe değil.
<laughs>
<laughs>
Pastayken daha güzeldi.